Merhaba arkadaşlar. Max nerede bu? Ben de bulamıyorum. Neyse. Arkadaşlar neden ofladım pofladım biliyor musun? Bu mega kutu aman Sprout ne zaman gelecek? Bekliyorum bekliyorum gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Bazı YouTuber'lar var.
Hayır. Lan bana bak.
Bazı kişiler nasıl yapıyor onu anlamıyorum ya. Bazı kişiler çıkıyor, bana hiç çıkmaz zaten. Asla çıkmaz. Allah. Hayır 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 hayır. Ya of. Bunu al.
Biri, biri nasıl oynadı orada?
Ya alsana ya. Ya bu Tara da çok çok gıcık ya. Arkadaşlar videoyum, videodayım, bağırıyorum. Ay ters. He, özür dilerim. Allah çalışmıyor.
Nereye şey yap?
Bana at. Oh. Bana at. Tara her yere bakıyor, kimse yok. Gol!
Araya bakıyorsun. Ben de dünyada dinledim. Hadi sarıcım.
Ortalık karıştı. Gol!
Yiğit beş gol attı ben.
Adam atıyordu ama ben gol attım ya. Ne kurtardım ama. Efendim?
Özür iyi atmadı ya.
Ne gol attık ama.
Aynen.
Mega kutuyu aç. Açmıyorsun diyorsunuz ama.
İyi, mega kutuyu açsana.
Açmayacağım. Açmayacağım. Spro- Kim geldi? Kim ne çıkarttı? Kim? He. Bakayım.
Tamam tamam. İyi sen neyse al.
Tamam.
Elimde bir şimdi.
Sesini birazcık kısalım.
Lan tamam bana ne?
Başıma geliyorsa bir şey olmaz.
İyi sen sen iyi oyun
El Primo mu?
Sen iyi hadi.
Yani alakası var.
Ya neden? Ben kötü oynuyorum. Ben onunla kötü oynuyorum. Hazır veriyorum. Veriyorum hazırı.
Ver hazırı ver.
Verdim. Haydi bakalım.
Allah'ım ne olur oynamayın abi. Adamları
Şu adamları alır mıyız? Ben zaten sana bıraktım ya.
sen al.
Aha bul geliyor. Bul geldi. Ben onu döver miyim ki? Ha, oradalar. Gel hız vereceğim.
Bak o zaman ha dikkatli ol.
Rosa var.
Lan Yiğit kaç kaç.
Arada kaldım.
Yiğit sen dokuz.
Ya arada kaldım.
Yiğit bak hep beş dedim, haberin var mı?
Ya ben bir an şey kap zannettim. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca açsana. Elmas kapmaca açar mısın ya? Elmas kapmaca.
Yiğit sus.
Yani alaka ya.
Bak bırak.
Geliyorum. Lan bu ne ya?
Yiğit sen kaç.
Ben ölüyorum.
Ya bana ne hız vereydin ya.
E uçtu. Allah. Ödüm patladı ya.
Yiğit.
Ya ne?
Hadi Yiğit. Yiğit Piper dedim. Yiğit bak burada da yenilirsek çıkacağım. Tam dokuz eksi yedi. Yiğit oraya vursana, buraya vursana. Yiğit sen kaç bari Yiğit kalk. Ortaya dalma. Ya ortaya dalma.
Tamam. O ses ne diyorsanız şarjı bitti. Aha. Arkadaşlar inşallah kaybetmeyiz ya. Aha çek attım. Dynamite'cim gider misin ya? Aha onlar noob çıkmış. Aha Ahmet abim kesti. Tıklayarak oynayarak daha iyi oynuyorum ben. Aha tek attım. Lan. Crow'sa ben tek atıyorum. Aha. Ahmet abi dalma ya işte ya. Biz sen niye bir seçtik? Şu an o konuşamıyor çünkü şarj bitti. Bu bayağı uzun bir video olacak herhalde. yedi dakika olmuş. Allah gitmeyeyim de videodaki gibi. Adam boşuna ulti kullandı ya. Prolar çok taktik yapıyor. Aha, aha. Al sana. Aa. Ya bu internet çekmeme sıkıntısından soğuyorum ya. İnternet çekmiyor çünkü şeyde değilim o da. İnternetin yanında odamdayım. Video çekme odası değil de benim normal yatak odam. Arkadaşlar aslında benim yüz sekiz bine elmasım vardı, harcadım ya. Çok boş bir şey harcadın diyeceksiniz ama göstereyim. Buna maskot Daryl'a. Çok saçma. İnşallah kaybetmeyiz ya. Oha şu yukarıdakiler de ne ses çıkartıyor ya. Yukarıdan ses geldi arkadaşlar. Bu yukarıdakiler de herhalde bir şey yapıyorlar. Ama ne yapıyorlar? Evet Ahmet abimin yanındayız.
Kusura bakmayın, birazcık bağırdı az önce video içinde ama birazcık salak biri. Büyüklere öyle denilmez ama salak biri. Birazcık. Uçuyorum. <laughs> Bana tekme attı. Şimdi batsam Samet abim ıı, o kadar kızar ki. Allah. Ya yeniden yükle. Hay ben senin gibi ya. Şu an on dakika oldu. Aslında on dakikadır oynamıyorum. Az önce de bir denedim ama olmadı. Yine çekemedim, yine çekemedim, yine çekemedim. Allah. Yanlış oynuyormuş. Bak şu botların oynaması çok kötü. Allah. Arkadaşlar ben bittim. Ben bittim. Ben hala ulti kullanmadım. Onlar yakınıma gelince kullanacağım. Hop. Aa. Ama bu kadar da olmaz ki ya. Kaç Samet abi. Kaç. Kaç. Yapabilirsin. Evet. Kesin ölecek ama ne zaman? Ama ölmedi. Ya beni uçurmayacak. Değil mi? Uç. Uçmak yerine daha kötüsü öldüm. Yedi kupa yedi kupa biliyoruz biliyoruz biliyoruz. Çok fazla ışık gelebilir. Yorumlara yazın bakalım. Yazın işte bir şeyler, ben de söyleyeyim. Arkadaşlar siz yokken ben bayağı kastım kendimi. sekiz bin kupalardaydım zaten. yedi bindi herhalde. Neyse boşver. İşte o kupalarda geçtim. dokuz bin kupa olunca çekeyim dedim. Demedim de. Tatil diye şey yapamadım. Bayağı ders geliyor. Koronavirüs var ya tabii. Sohbet edelim bari. <laughs> Bari bari bari. Koronavirüs var ya işte ondan dolayı herkes televizyondan izliyor. Benim de işte televizyondan izliyorum. Ondan dolayı çok dersler var. Ha, Ahmet abim dönüyor ama boşver. Çok gereksiz bir şey. O bana vurmayacak değil mi? O Frank ne yapıyor lan? Aha. Aha. Kaç kaç. Ee, onları aha, şunu alır mıyım? Gel Frank kardeş. Bak bak bak. Allah.
Ya zaten bir ölmezsen şaşacağım ya. Bakın birazcık mal olduğunu söyledim. Ben Jackie'yi alayım. Yazma okuma bilenler vardır. Açıkma, açıklamaya yazacağım bunu. Bu oyunu. Bu sefer yazacağım. Açıklama linklerine yazacağım. Lan Ahmet abi gel ya işte. Allah. Hayır. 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 Lan bu Crow çok güzel ya. Keşke benim de Crow'um olsa. Ya Ahmet abi dalma işte, gidelim normal. Aha bitti bitti bitti. Bitti gitti gitti gitti. Aha Bibi. Allah uçmayayım da. Aha az önceki Crow. Oo. Ya dalma işte oraya ya. Brrr. Ya bak şunu öldürsün. Ahmet abi gel işte ya. Yakından vursaydın. Ölmeyeceğim. Ya ya. Ben zaten sen öldüysen ben de ölürüm. Az önceki gibi ben de öleceğim kesin. İnşallah o ulti kullanmayacak. Allah. Aha. Bunları hüs püf edeceğiz. Aha elime düştün Crow. He. Aha o takım gitti. O Crow'lu takım. Rahatladık yani. Allah. Beni öldürmesinler. Ben çok kıymetliyim. E. Yakındadır. Baloncuk. Ya Ahmet abi ya. Haydi. Ya ne yaptın sen şimdi? Hala gidiyor ya. Ha gel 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 gel. Şu an en düşük takım biziz. Dalın. Aa, oh. Ha Piper. Gittin sen zaten. Of, o neydi? Ay kolum ağrıdı ya.
Hı hı. Ee, kaç dakika olsa? otuz dakikalık çekeceğim. Hepsinden daha uzun. Hepsinden daha uzun. Bir dakika. Geldim. Az önce montajla bir şeye ayırdım. Ama sürpriz. Arkadaşlar bak. Neden bazı YouTuber'larda Sprout geliyor? Hı? Onu bilmiyorum. Yok. Anam arkadaşlar. Uf. Beni görüyorsunuz mu? İyi. <laughs> İki dakika montaj. Geri geldim. Çok kısa bir, bir süre sürdüm. Bakın arkadaşlar net. Dün de Nita'nın şeyini çıkarttım. Yıldız gücünü. Aksesuarı da çıkık ya. Size aksesuarı olan şey, savaşçılarımı göstereceğim. Bu ızgara biftek. Çok saçma. Bu değil, bu değil. Bunun zaten yok. Bunun da yok zaten. Bunun da zaten yok ki. Bunun nasıl olsun? Bak bunun da yok. Bak bunun sekiz bitinkine çıkartsam şeyini, aksesuarını yedi olsa şey yapacağım da yok. Asla yok. El Primo'nun yıldız gücü var. Aman. Aksesuarı. Ama şey yok, yıldız gücü. Barley'nin de yok. Bak Poco'nunkini bekliyordum. Bak bekliyordum zaten onu göstermemi. Zaten Rico'nun bir kez eskiden şeyi böyleydi. Öyleydi. Arkadaşlar bir günde boku boku çekeceğim. Boku boku. <laughs> Boku boku çekeceğim. otuz dakika dedim ama belki çekemem. yirmi beş falan olabilir. Çekebilirim. Maskot Daryl'ın Daryl işte yok. Penny'nin var. Bakın. Patlayınca hiçbir şey aramıyor. Sadece iki bomba falan gönderiyor. Carl'ın da var. Piper'ın yok.
Aman şeyin de yok. Bunun yok zaten. Çünkü şey iki seviye. Pam'in var. Pam'in ne yaptığını ben hiç anlayamadım. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Birinin de yok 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 yok. Hiçbirinin yok buradakinin sonrası. Buradakinin sonrasının hiç yok. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ben bazenleri yok, yorumları okumayı unutuyorum ya. Ne alaka ya? Ahmet abimi çağıracağım. Varsa heh, menüde. Bir dakika. Arkadaşlar benim sevdiğim bir tane şey var. YouTuber. Ama en sona söyleyeceğim. Kalbim çok atıyor ya. Yapıyor. Yapıyor. Hmm. Sen kaça gidiyorsun diyenler var. Dır belki. Ben de bilmiyorum. Okumadım ki diyorum. Birinci sınıfa gidiyorum. Çok küçük biriyim ama ben de çekiyoruz işte. Ya Ahmet abi ya. Zaten bir kez alsan şaşır, şaşıracağım. Şaşıracağım. Şaşıracağım işte. Neyse ben de gireyim. Çek. yirmi ikide bitireceğim videoyu. Bir kötü bitirme şeklim olursa bir şey olmaz ya. Çünkü ben daha video konularını falan öğrenmedim. Daha bilmiyorum. Bazı YouTuber'lardan şey yapacağım. Az önce bir şey demiştim ama unuttum. Allah, zaten ben burada olsam bir kez meteor düşmese tam olacak ya. Bak ikinci veya birinci olsam veya üçüncü olsam çok iyi olacak. Ya bak bu haritayı çok seviyorum. O Poco ne yaptı az önce? Beni görüyor musunuz? Aha! Benim yerimi öğrenmiş Meteor. Bay Meteorcuk. Ay o beni alacak değil mi ya? Dördüncülük de iyidir ya.
Dördüncülük de iyidir. Parmak, parmaklarım görünüyorsa bir şey olmaz ya. Değil mi? Ya. Arkadaşlar ya da yirmi üç. Hediye olsun. Size kulübümüzü göstereyim. İsteyenler varsa girsin ama küfür yok. Amasya dostları. Siz Türkseniz, Samsunlusanız bir şey olmaz derseniz girin. Bir şey olur derseniz istersen, isterseniz girin, isterseniz girin. Zaten ne alakası var ki ya? Çünkü biz dostuz Amasya'da. O var. Bak ba Amine Eslem kim biliyor musunuz? O benim kardeşim. Oha ne oldu lan burada? Kusura bakma A K sıfır beş Z S K sıfır beş tarafından alt rütbeye düşürüldü. <laughs> Çok iyi olmuş ona. En iyi kim onu tanımıyorum. Salih de şey bir şey bir şey bir şey. Mina. Onu da tanımıyorum. Bazı kişileri bilmiyorum. Bir de abilerimin telefonu var. Hem konuş telefondan konuşuyorlar, tabletlerinden oynuyorlar. yirmi üç dakika olmasa daha iyi. Yok ya da şey olsun. Ee, size hmm, bir kat daha iyi olacak. Bir kat daha iyi. yirmi beş falan olacak dedim ya, yirmi beş olsun. Arkadaşlar Jackie'yi çıkartanlar varsa çok iyi. Çok iyi demişken Jackie çok iyi demek istedim. Bakın. Arkadaşlar Supercell'in güncellediği şeyler çok iyi oldu. Aslında Daryl değiştireceklerini bayağı önce söylemişlerdi. Bakın. Ama değiştirmemişlerdi. Ondan sonra değiştirdiler. Nedense öbür güncellemeyle. İyi. Bakın. Bu maskot. Bak. Bu normal Daryl. Bu da maskot Daryl. Maskot Daryl süsleme atıyor. Süper Ender. Birazdan videoyu bitireceğim. Arkadaşlar. Güle güle. Bye bye.